Süper. Nasılsın?
Çok iyi.
Hadi bakalım.
İnanmıyorum.
Uçuş beklediğin gibi mi? Nasıl?
Harika, mükemmel.
Çok güzel. Nazlı badminton sporcusu. Neredeydik dedi?
Erzincan.
Yok. E, Cezayir'de, evet, orada yarışma mı vardı?
Cezayir'de Akdeniz oyunlarındaydık. Evet, Akdeniz oyunları vardı.
Akdeniz oyunlarından geldi.
Biraz <laughs> yukarıda.
Çorlu'ya gelmişler. Uçmakdere'de uçuyoruz.
Yukarıda şampiyonluğu kutluyoruz.
Çok güzel. Tebrik ederiz.
<laughs> Teşekkürler.
Evet, evet şampiyonluk. Dön kameraya bakalım.
<laughs>
Selam ver. Çok güzel bir uçuştu.
Çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
<laughs>